Aşkım. Merve'nin keki teşekkür ederim. <clears throat> Buraya dönün. Alanur teşekkürler. Evet, şurama rimel sürmüşüm. Annem az önce onu söylemiş meğerse. Soft Cherry teşekkürler. <clears throat> Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor aşk bu olsa gerek.
Pişti şey yiyeceksin.
Hı?
Pilav pişti.
Pilav pişti mi? Yok anne, şu an yemeyeceğim. Cemre abla bir şarkı söylesene. Arkadaşlar sesim güzel değil. Asla bunun güzel olduğunu iddia etmiyorum. Ama şarkı söylemeyi seviyorum. O yüzden salak salak şarkı söylüyorum. Yani beni anlayışla karşılayacağınıza inanıyorum. Rimelini ve parfümünü Instagram'da linkler misin? Elif Sula teşekkürler. Cellat'ın fanı teşekkürler. Rainbow teşekkürler. Elif Sula teşekkürler. Soft Cherry teşekkürler. Eminem teşekkürler. Nebi Erol teşekkürler. <gasps> Sen de ha teşekkür etmek için mi açtın yayını? Ama yani kendimi kötü hissediyorum. Yani hediye attıktan sonra teşekkür etmeyince bu sefer ya ben yayındayken beni aramayın, ne olursunuz aramayın. Bak ben yayındayken beni arayan arkadaşlarım. Rica ediyorum yayındayken beni aramayın. Lütfen. Dondum değil mi şimdi? Diye dondum burada. Arama diyorum, arama.
Yayın yok.
Hı?
Yayın yok mu?
Yok canım, yayındayız şu an.
Hani?
Anne tıklarsan profilime görürsün. Orada illa çıkmak zorunda değil ki. <clears throat> Tek sen teşekkürler. Ceren'in kedisi teşekkürler. Rıdvan teşekkürler. Eyeliner çek. Arkadaşlar beceremiyorum ki ya. Eskiden çekiyordum ama nasıl çekiyordum biliyor musunuz mesela? 15-20 dakika uğraşıyordum bir gözümü çekmek için. 15-20 dakikada diğer gözüm için uğraşıyordum. Çekemiyorum yani. Ama bir tane şey çıkmış, eyeliner kalem. Ondan alıp deneyeceğim. Kesinlikle deneyeceğim yani bunu. Şimdi arkadaşlar niye hep aynı şeyi yazıyorsunuz? PUBG oynuyor musun? Eskiden oynuyordum. Yemin ederim. Yıldım. Yıldım. Eğer ki telefonu açmıyorsam bilin ki açamıyorumdur. Neden 36 kere aranıyorum? Neden 46 kere aranıyorum? Neden 56 kere aranıyorum? Yabancılara Bella şarkısını dinlet. Onu Merve yapmalı bence. Onu ben yapmayayım. Şimdi ya da Merve ile beraber yayın açtığım bir gün yapmalıyım. Reels'a attığım video çok güzel. TikTok'a da at yazmış. Bilmem. Hem Reels'a hem TikTok'a aynı anda atayım mı? <clears throat> Asa için teşekkür ederim. Ama
Ara numarayı kim?
engellemek istemiyorum. Kurban olayım bakın. Kurban olayım, engellemek istemiyorum. Ben yayındayken beni aramayın. Ne olursunuz. Ne olur. Arkadaşlar hayır ya, gerçekten mi ya? Yemin ederim o anlamda söylemedim ya. Hemen hemen.
Tahmin ettim zaten, şöyle yaptım ben.
Arkadaşlar gerçekten o anlamda yazmadım. Yani yazmadım diyorum. O anlamda söylemedim ya. Huhu chat. Geri gelir misiniz? Kusura bakmayın, yanlışlıkla söyledim. Söylememem gerekirdi. Uhu.
Ne alakası var canım Evren?
Yani buraya çekeceğiniz belliydi zaten ya. Ağzımdan çat diye çıktı.
Yani bu bir sayı sonuç olarak. Yani şöyle, sizler böyle yaptığınız sürece hiçbir şey, yani böyle yaptığınız sürece hiçbir şey yani güzelleşmez. Aksine her şey kötüleşir arkadaşlar. Çünkü ben ağzımdan çıkan her kelimeyi 16 kere düşünmek zorunda kalıyorum. Buyurun 16 dedim. 16'yı nereye çekeceksiniz?
Ve rahat bir yayın yapamıyorsun.
<laughs> Yani yayın yaparken önünü arkasını çok çok fazla düşünmeden konuşmam gerekiyor aslına bakarsanız. Eğlenmek istiyorum çünkü sizinle beraber.
Ama maalesef.
Eğer oraya çektiyseniz de rica ediyorum oraya çekmeyin. <clears throat> Sonra ben kötü oluyorum, kötü konuştu oluyorum ama kötü konuşmuyorum. Tatlı dilli uyardım. 1, 3, 5, 10, 20 kaç kere uyardım. Sonra bir kere sert söyledim. Gene beni kötü bildiniz. Ama halbuki sert söylememi isteyen sizlerdiniz. Yani aslında yaptığınız tam olarak ne biliyor musunuz? Bir insanı çileden çıkartıp senin gerçek yüzün diyorsunuz.
Haklısın.
Ama aslında öyle bir durum değil.
Ortalık karıştırmak bir şey.
Hayır ya, ağlamadım. Gözüme kalem çektim ya, içinde kahverengi göz kalemi var. Şu anda. Ya haksızsan haksızsın diyebilirsiniz. Ama gerçekten durum tam olarak bundan ibaret. <clears throat> Zehra teşekkürler. Bak gene enerjim düştü. Bak gene düştüm. Enerjim gene yetersiz. Batarya. Dadat. <laughs>
Ata binmek nasıl bir duygu?
Ata binmek nasıl bir duygu? Çok güzel bir duygu. Gerçekten ata binmek çok hoş yani. Sevdim ata binmeyi. Nasılsın kupa kızı? İyiyim kupa kızı.
Malzeme çıkarmak istiyorlar. Ortaya çıksın. Aa öyleymiş, aa böyleymiş. Eyvah, nasıl biz linç yiyoruz, nasıl zor durumda bırakırız.
Yani şöyle, olaylara artık gerçekten olaylara artık normalmiş gibi bakmayı deneseniz böyle bir sıkıntımız olmayacak. Herkes özgürce yayın yapabilecek yani. Herkes rahat rahat konuşabilecek.
Aynen öyle. Herkes de ağzından çıkacak.
Rıdvan abiyi mi alayım? Yayında mı Rıdvan abi? Gidiyorum ama nereye? <laughs> Böyle bir story attım. Merve yazmış ki. <laughs> Kiminin zoruna kiminin hoşuna. <laughs> Manyak. O da benim gibi iyicene alıştı şeye. Böyle Turabi sözlerine. Ben ondan soğuk espri yapmaya alıştım. O benden Turabi sözlerine alıştı. Çok güzel oldu. Kendimi boğarım. Kendimi Allah çarpsın öldürürüm bakın. Gerçekten kendimi öldürürüm.
O ne biçim laf ya? Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Annem arkada var. Ah! Bu ne çıktı ekranımda? Irmak teşekkür ederim. Soft Merve teşekkür ederim. Future Burak'ın doğum günü. Burak doğum günün kutlu olsun. Şu an öğreniyorum doğum günün olduğunu. Yayından sonra seni zaten ararım. Doğum günü müymüş? Beni mi kandırdınız? Beni kandırdınız. Kesin gene ben burada kandırıldım şu an. Ulaş teşekkürler. Şimdi bak mesela yazmış ki şimdi bu kız hiç konuşmasın ya. Size her sözünü farklı yerlere çekerek farklı şeylere bağlıyorsunuz yazmış. Teşekkür ederim beni anladığın için. Normal konuşurken kullandığım kelimeler. Yani rica ediyorum arkadaşlar. Kendi adıma da değil, herkes adına söylüyorum bunu. Gerçekten yayın yap. Bütün insanlar adına söylüyorum. Hani siz konuşurken böyle olmuyor mu ya? Bir tek bizde mi sorun? Elif Su teşekkür ederim. Elif Su'nun profilinde ne var göremedim. Ulaş teşekkürler. Yani kimi zaman denize bir şarkı takılabilir. Kimi zaman ne bileyim bir söze takılabilirsiniz. Mesela Acun Ilıcalı sağ olsun hepimizin ağzında bir hay maşallah geziyor yani. Bu kadar. Irmak teşekkür ederim hediyen için. O yüzden bu kadar üstüme gelmeyin. Gerçekten teşekkür ediyorum. Burada kaç gündür güzel bir şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. Birçok konudan uzak, birçok olaydan uzak, dedikodu ve kaostan uzak yayın yapmaya çalışıyorum. Sizlerden tek ricam böyle de devam etsin, olur mu? Böyle devam edelim.
Ayakkabı reklamını beğenmişler mi?
<laughs> Anne ya arkadan durup durup bir şey çıkarıyor ona.
Vallahi bu konu değişsin istiyorum. Sıkılıyorum artık. O kadar daralıyorum.
Anne!
Merve YouTube'da 400 bin olmuş. Wow! Tebrik ederim aşko. Bu arada arkadaşlar YouTube'da 1 milyon olmamıza çok az kaldı. Irmak'tan bir very rich geldi. Teşekkür ederim Irmak. Dararam dararam ram.